Bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak. Ve bir ipek halıya benzeyen bu toprak. Bu cennet bizim. Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki eli. Hanife bacı bu yüzden bebesinin üzerine değil de Mehmet'in mermisini örttü. Yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi. Bugün biz özgürce yaşayalım diye. Kurtuluş Savaşı'nda cephede analarımızın verdiği mücadelenin sunuşunu hazırlarken hem göğsümüz kabardı hem de içimiz burkuldu. Ayşeler, Fatmalar, Gülsümler, Azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır mermiler, hepsi gücü yettiğince dimdik yürüyor cepheye doğru. Zeynep mermi yerine bebesini vurmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Çanakkale'de. Kocasını şehit vermiş önünde. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına. Doğru Mehmet'e yardım etmeye. Yürüyebilen bir çocuk inmiş anasının sırtından. Peşine takılmış. Babasının vurulduğu yere gidermiş. Mermi olup düşmanın üstüne yağmak için.
Mermi bulamayan suyla doldurmuş bakracını. Su götüreyim demiş, yüreği kavrulmuş Mehmet'in. Anaydı onlar. Kına yakıp da gönderdiği kuzusundan geri kalamamış, mermilerin bile yer bulamayıp geçemediği, alın alına çarpışarak yere düştükleri mevzilere yürümüş. Hatta cephenin içine kadar da girmiş hanımlar. Kurşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş, su olmuşlar. Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntülerde kahpe kurşun bakraç elindeyken yakaladı Elif'i. Önce bakraç düştü. Sonra koca yiğit yıkıldı yere. Düştü de bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi elbet. Bakracının suyu saçılırken sağa sola bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini. Sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile aklında vatan vardı. Elif şehadet şerbetini içmişken yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlayacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de yürek acısını içinde tutmuştu ya. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömen? Önce vatan diyen? Değildi tabii. Şerife bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlarken kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine. Elinde bebesi mi, mermisi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle yürüdü. Ve ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürüverdi Şerife bacıyı. Onu da kaybettik. Vatan sağ olsun. Ya Hanife bacıya ne demeli? Yavrusunu da almış, kamısıyla düşmüştü yola. Minik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniye üzerinde anası. Aldı, mermilerin üzerine örttü. Onlar da evlattı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana gidek, dedi sanki. Anam, gözü kara anam, şahin bakışlı anam. Akın akın gidiyordu cepheye Türk kadını. Gece gündüz yürümekten, yüzü kararmış Anadolu'nun, bahtı kara Anadolu'nun. Bağrı yanık anası durmamış, yürümüş. Torununun, bebesinin yüzü ağarsın, göğsü kabarsın diye.